Bakın da.
Ay, oğlumun çantası.
Ay ne kadar.
Okula gidecek
Ay neymiş oğlum o?
Aa, kalemleri de varmış.
oğlum. Babası
Kalem var içinde.
Çantası mıymış?
sırtına takacaksın sen onu. Bak. Oğlumun çantası. Tak babası sırtına.
Gel sırtına takayım gel. Giy, giy buradan.
Onun içinde oğlumun kalemleri de var.
Buradan, buradan.
Defteri de var oğlumun. Oğlum okula gidecek.
Tamam.
Kalk bakayım oğlum.
Kalk yürü bakalım. <laughs> Yürümeye derman yok.
Şundan var, takım var.
Uykudan yeni kalktı daha.
Kısa şey yapmış.
Uykudan kalktı oğlum.
On ikide kalkar.
Ha?
Bir on ikide kalkıyor çocuk.
Hemen bir hediyesini verdiniz.
Dokuzda kalkıyor.
Açsın o ablası. Bir de daha var onun kalkma saatine.
O bana sabah atıyordum ki.
Daha vardı oğlumun kalkma
Bu
İyi,
saatine ki.
benim.
bu akşam erken uyur işte.
He.
Aslında bir şey de anne.
Ben oğlum.
Ne oğlum?
Aslında bir şey de.
He, okula gidecek büyüyünce çantasıyla.
Onda da
Aç.
Açsın o. Aç bakayım hemen.
onun içinde bir şey de.
Bir şey var onun içinde.
Ama araba yok.
Ama araba yokmuş.
Açamadan anladı. <laughs> Yumuşak bir şey var.
Araba hastası. Araba ve silah hastası. Benim oğlum. Aç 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 aç.
Ay.
Ih.
Bakalım.
Açmaları görüyor musun?
Ay.
Emir ne güzel de açıyor. Çok çok pratik. Çok çok haşim açıyor.
Ne kadar güzelmiş. Ay. Bir de bu neymiş? Bunu da kafasına bağlayacakmışız.
Hı.
Onlara benim mama okulu. Onlar onda okulu.
Okula giderken okula. Gel bakalım bu çantanın içinde neler varmış.
Açın çantayı.
Açalım çantayı bakalım neler varmış.
Çıkar onu öyle.
Tamam, onu çıkartalım.
He, çıkart öyle.
Ama orta dilinde çıkar.
Bak şimdi.
Sadece açacağım.
Ay, keçeli kalem.
Neymiş ablası? Sen şöyle ismini. Hı hı.
Pastel boyalarımız varmış.
Seni, seni silim. Seni silim.
Şöyle tut şöyle.
Pastel boyalarımız. Bu da kuru kalemlerimiz, renkli renkli. Bakalım mavi var mı mavi? Aa, bak rengarenk.
Çok iyi mi?
Dur kapatalım kapağını, düşmesin. Bir de ne varmış bir de bakalım.
Seni çalmış bakalım.
Bu neymiş? Mini parmak mum boya.
Hmm.
Bunların hepsini açılışını şey
Sen, e, e, o,
Oynayacak, oynatın onları.
Aa bak bunları boyayacaksın.
Hav hav.
Hav hav var.
Hav hav varmış. Arka tarafında ne var? Ayı.
Ayı.
bu da tatlım burada.
Orada kalsın orada. Sırada ne var?
Bakayım. Ceplerinde bir şey var mıymış?
Ne?
Buraya da kalem koyarsın, bir şey koyarsın.
Ben bunu da okula çekeceğim.
Evet, okula gidecek oğlum.
On renk parmak boyası, parmağın içine batırıyorsun. Pa- şeye, deftere batırıyorsun sonra.
Açılmadı.
Açalım sonra açalım, şimdi değil.
Şimdi değil, sonra. Önce mamanızı yiyeceksiniz.
Hmm.
Bak kaplumbağa varmış.
Bu neymiş?
Anneyi öpmedin ama.
Kedi.
Kedi.
Açılma.
Anneyi öpmedin ama.
Açılma.
Anneyi niye öpmedin sen?
Açılma.
Bu neymiş? Bu köpek.
Açılma.
Aa, burada da kuş varmış.
Kuş. Papağan.
Papağan varmış.
Açılma. Açılma.
Dur, bu neydi? Bu da renkli kalemler, kuru kalemlermiş.
Zeytin almadın mı Sefer?
Yoktu.
Dökeyim mi?
Ne yoktu, zeytin mi?
Dökme dökme şimdi.
Orada yoktu gittiğimiz yerde de daha başka bir yere de uğrayamadık.
Mama yiyelim ondan sonra. Bu da keçeli kalemler. Her yeri batıracağının e, <laughs> şeyi.
İveme yemiyorum ben. Büyüdüm artık.
Sen batırırsın. Sen daha küçüksün, büyümedin. Bunları niye aldı sana anne acaba?
İşine gelince büyüyor, işine gelmeyince büyümüyor.
Diyorum ki kalk mamayı sen yap diyorum. Dün diyor ki ben daha büyümedim baba.
Sen en çok Emir'i mi özledin annesi?
Emir'i çok özledim ben. Çok seviyorum Emir'i.
Emir de seni özlemiş mi?
Beni? Beni?
Emir, anneyi özledin mi oğlum?
Seni de çok seviyorum.
Emir'i özledin mi annesi?